Evet dostlarım, bugün sizlerle BitTorrent'i inceleyeceğiz ve şöyle söyleyebilirim ki geçen videoda bahsettiğimiz seviyelerin çoğunu görmüş ve dediğimiz düşüşleri de yaşamış. Dikkatli olunmasını zaten söylemiştim ve şu anda alım seviyeleri mi değil mi olarak değerlendireceğiz BitTorrent'i ve şöyle bir şeyden de bahsedeceğim. Dün DeFi Chain'den bahsettik. Bildiğiniz üzere DeFiChain 50 dolar olma yolunda ilerliyor. Şu anki değeri ise 3 dolardı. Detaylı bir video bir önceki videomuzda mevcut. Detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayınız. 2000 aboneye sadece 15 kişi kaldı. Abone olursanız gerçekten çok mutlu edersiniz beni. O zaman TradingView'imize geçelim. TradingView'e geçmeden önce şöyle bir basit şekilde BitTorrent'e bakalım arkadaşlar. 24 saatlik hacimde %3'lük bir düşüş yaşamış. Piyasa değerinde ise %1,75'lik bir artışı var. TradingView'de şu anda ön panelinde al olarak gösteriyor ve sanırım yükselişler bekliyorlar. O yüzden sat dengesi al olarak gösteriyor bu sefer. Sabah saatlerinde nötr olarak gösteriyordu ama şu saatlerde al olarak gösteriyor. Ve biz de şöyle geçen seferki analizlerimizle incelemeye başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben sizlere geçen videoda demiştim ki bu seviyenin altında, yani 204 seviyelerinin altında bir kapatma yaparsa aşağıya yönlü bir yükseliş yaşayacak, düşüş yaşayacaktır demiştim. Ve dediğimizde olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir düşüş yaşamış bayağı bir. Ve gördüğünüz gibi şu anda en düşük seviyesi gördüğünüz gibi 17 sentlerde güzel bir destek noktamız var. Güçlü bir destek noktamız. Bunun altında bir kapatma yaşamayacağını umuyoruz. Ki yaşamayacaktır da. Çünkü en güçlü destek noktası şu anlık 17 sent seviyeleridir. Bunun üstünde bir gördüğünüz gibi şu anda 187 sent seviyelerinde bir inişli çıkışlı bir direnç noktasını aşmaya çalışıyor. Şurada bir kapatma yaşamış ama tekrardan aşağı yönlü bir inişli çıkışlı sürekli bu direnci kırmaya çalışıyor. Bu direnci kırdıktan sonra da bizi tekrardan 19 ve 20 sent seviyeleri tekrardan bekliyor. Bunun üzerinde bir yükseliş kapatması yaşarsa bu yükseliş yukarı yönlü tekrardan devam edecektir. Bizi bekleyecek seviyeler ise 202 sent seviyeleridir. Ondan sonra da bizleri güzel bir yol bekliyor tekrardan. Yine eski seviyelerine ulaşması için büyük bir yola ihtiyacı var. Şu anda gördüğünüz gibi BitTorrent'in bir düşüş trendinde olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Kısa vadeli düşüş trendleri de yaşıyor. Gördüğünüz gibi 17 sent seviyelerinde kısa vadeli bir yükseliş trendine girmiş bulunmakta. Burada bizim için şu anda aşması gereken 187 sent seviyeleri, bu sent seviyelerini aşarsa biz de önümüzdeki bekleyecek seviyeler ise 200 sent seviyeleridir arkadaşlar. Geçen size çektiğim videoda bahsetmiştim arkadaşlar. Bizim için önemli olan neydi? Bu 211 sent seviyelerin aşağısında bir kapatma yapmamalıydı. Bunu yaptığı zaman zaten aşağı yönlü bir düşüş yaşayacaktı. Ondan sonraki videoda çektiğim zaman gördüğünüz gibi biz neden bahsetmiştik burada tam hatırlamıyorum ama sanırım Buraya kadar çekmişsem biz buralarda video çekmiştik. Bunun altında bir kapatma yaşarsa tekrardan bir düşüş bizi bekliyor demiştim. Buraya kadar çekmişsem aynen şu hizaya. Demek ki şuralarda biz videoyu çektik. Ve aynen buralarda kapatma yaşarsa aşağı yönlü bir düşüş bizi bekliyor demiştim arkadaşlar. Şimdi de bizim için önemli olan, tekrar tekrar bahsediyorum ama bizim için önemli olan burada 187 sent seviyeleri bizim için önemli noktadır. Bunun üzerinde bir kapatma yaparsa kısa vadeli bir yükseliş trendine girecektir. Bundan da ister al-sat yaparak kar elde edersiniz, isterseniz de uzun vade olarak hiçbir sent seviyelerinde alım satım yaparak elinizdeki kripto parayı eritmeyiniz. Zaten bu seviyeler sizler için önemli değil. Siz uzun vade yatırımı olarak tutuyorsunuz elinizde. Bildiğiniz üzere benim de zaten en çok değer verdiğim kripto para birimi BitTorrent'tir. Bol sıfırlılar olarak en çok güven veren kripto para birimi benim bana göre BitTorrent. Bunu beğenen olur, beğenmeyen olur. Sizler de bu şekilde bol sıfırlı, güvenilebilir bir proje olan coinlerinizi söyleyebilirsiniz. Meme token olarak da Pitbull token'i öneriyorum arkadaşlar. Bunları da detaylı bir şekilde incelemenizi öneririm. Bu videoda hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi arkadaşlar. Uzun vade olarak da BitTorrent'i tutabilirsiniz tabii ki de. Yakın zamanda bol sıfırlı bir hale getirmişti kendisini. Ve bu süreçte gerçekten güzel değerlere ulaşacaktır. Ama bunun içinde önemli olan neydi arkadaşlar bizim için? Tabii ki de sabırdır. Sabır eden herkes güzel karlar alıp çıkacaktır. Ben de zamanında kar elde ettim ve sizler de bu coin'den kar elde edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. DeFiChain ile ilgili çektiğim videoyu lütfen izleyiniz. Sizler de bu fırsatı kaçırmanızı istemem. DeFiChain bir önceki videoda mevcut arkadaşlar. Şu anda 3 dolar seviyelerinde ve 50 dolar olma yolunda çalışmalarını başlattı. Kendisi Terra ve AVAX dışında önemli bir DeFi projesi olduğunu düşünüyorum. Birçok protokolü mevcut. Bunların hepsini detaylı bir şekilde bir önceki videoda bahsettim. Daha fazla uzatmayacağım videoyu. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinize bol bol kazançlar. Kartlar kısmına DeFi Chain'i koyacağım. Görüşürüz.